Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, sizlere Otel Bahsi'den sesleniyoruz. Sabah saatlerinde burada bir toplantı yapıldı. Toplantıyı Balıkesir Karesi Yörük Boyları Federasyonu gerçekleştirdi. Güzel bir projenin tanıtımı yapıldı. Bu projeyle ilgili haberlerimizde yer vereceğiz ama bu proje güzel bir proje olduğu için biz de geniş şekilde Günlerin Getirdiği programında işleyelim istedik sevgili seyirciler ve konuklarımızla birlikteyiz. Ben hemen Karesi Yörük Boyları Federasyonu Başkanı Adem Kır'a döneceğim. Diğer konuklarımla da geniş şekilde konuşacağız. Önce bu projeyi bize bir tanıtmasını isteyeceğiz. Projenin adı Unutulmayan Yerler. Nedir bu proje Adem Bey?
Şimdi özellikle Balıkesir ilimiz büyükşehir olduktan sonra Karesi ilçesi ve Altıeylül ilçesi olarak ikiye ayrıldı bildiğiniz üzere.
Evet.
Karesi ilçemizde bizim de adımız Karesi olduğu için Karesi ilçemizde 42 adet köyden mahalleye dönmüş olan kırsal mahallelerimiz oluştu. Buradaki mahallede yaşayan bireylerimizin özellikle ilk yardım noktasında saf ve temiz yaklaşımlarını kullanan kötü niyetlilere karşı tüketici hakları noktasında olsun, insan hakları ve vatandaşlık noktasında olsun eğitimler düzenlemek üzere bir proje hazırladık. Bunu Dernekler Dairesi Başkanlığı'na, Ankara'daki Dernekler Dairesi Başkanlığı'na projemizi sunduk. Orası da makul gördü, kabul gördü, destekleme kararı aldı ve projemizi başlattık. Projemizde iki farklı eğitim var. Biri her hanede, bu 42 adet köydeki her haneden bir kişiye ilk yardım eğitimi vermek. İkinci eğitim boyutu ise insan hakları ve demokrasi eğitimi vereceğiz. Bunda da özellikle bildiğiniz üzere Balıkesir'de birçok bu bulunmuş olduğumuz bölgeden dolayı birçok göçler aldı. Suriyeliler geldi, farklı ülkelerden gelen insanlar da oldu. Dolayısıyla insan hakları demokrasi bilincini yerleştirerek bu köylümüzle karşılaştıkları zaman misafirperverliklerini, o bizim kültürümüzde mevcut olan misafirperverliklerini ortaya çıkarmalarını, onlara karşı iyi yaklaşımlarını göstermeleri, insan paydasında buluşmaları noktasında eğitimlerimiz olacak. Sonuç itibariyle projemizi başlattık. Bugün 42 köy muhtarımızla toplantı yaptık. Bu projemizde ortak olarak bize desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen Karesi Belediyesi'ne, Karesi Halk Eğitim Müdürümüz Mustafa Canseven'e, yine böyle ilk yardım noktasında hemen ben de bu işin içinde olmalıyım diyen Özel Sevgi Hastanesi İlk Yardım Eğitim Merkezi Müdürümüze çok çok teşekkür ediyorum.
Ben inanıyorum ki büyük bir sinerji yakaladık. Bugün bunu hissettim. 42 adet köyümüzde her haneye girerek biz bu 42 adet köydeki tüm insanları bilinçlendirmek istiyoruz. Bu bağlamda biz ilçelerimizde de, diğer farklı ilçelerimizde de bu projelerin yaygınlaştırılması, geliştirilmesini istiyoruz ki Balıkesir'de bizim hiçbir insanımız çok basit bir olaydan dolayı acı çekmesin, uzun süre iş kaybına sebebiyet vermesin. Bu bağlamda bu projenin güzel olacağını düşünüyorum ve tüm herkese, destek veren herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Saygılar sunuyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz biz de size. Daha birkaç sorum olacak ama ben Karesi Halk Eğitim Müdürü Mustafa Canseven'e dönmek istiyorum.
Tabii tabii.
Sizde proje bitmiyor. Projeler çok. Gerek halk eğitimin gerek diğer kurumların Balıkesir hakikaten bu proje bazında çok söz sahibi bir il. Şimdi bu projeyle ilgili de isterseniz birkaç cümle sizden alalım.
Öncelikle projeler konusunda bize büyükşehir olduktan sonra Karesi Belediye'mizin çok yoğun bir desteği var, ilgisi var. O nedenle buradan öncelikle Başkanımız Yücel Yılmaz'a çok teşekkür ediyorum. Bu projede de böyle bir projede bulunmaktan öncelikle memnuniyetimizi belirtmek istiyorum. Biz göreve başladığımızda Balıkesir'de her evden bir halk eğitimli sloganıyla başladık. Hayata geçirmeye çalıştık. Bunu bu sene yaklaşan 40 bin kursiyerlerimizle hayata geçirdiğimize inanıyorum.
Sayı 40 bin mi oldu hemen?
Evet, bu sene eğitim öğretim yılında, işte biten eğitim öğretim yılında 40 bine yaklaşan bir kursiyer sayımız oluştu. Bu bağlamda bu slogandan yola çıkarak kırsalda, özellikle toplumumuzda ve kırsalda çok ihtiyaç olduğumuza inandığımız ilk yardımla ilgili de ve insan hakları ve demokrasiyle ilgili bir eğitimde bulunmaktan çok mutluluk duyuyoruz ve bu proje bunu da her evden bir ilk yardımcı sloganıyla tüm paydaşlarımızla birlikte hayata geçireceğimize inanıyorum. Burada projenin bize bir diğer yararı da köylerimize ulaşmak, 42 tane köyümüze, muhtarlarımızla, halkımızla bu eğitimler verilirken onlarla tanış olmak, onların ihtiyaçlarını yerinde tespit etmek ve bunun sonucunda da daha birçok kurs, seminer ve eğitim faaliyetleriyle birlikte planlayacağımıza inanıyoruz. Bunu bir şans olarak görüyorum. Bu projede daha önce de birçok projede ortak olduğumuz Sevgi Hastanesi'ne de ayrıca bir parantez içinde teşekkür etmek istiyorum. Her zaman yanımızdalar. Karesi Belediyesi de yine bu projede bizden gerçekten tüm desteğini esirgemedi. İnşallah bu projede sadece her evden bir ilk yardımcı değil, verilecek olan insan hakları ve demokrasi dersiyle de Büyük şehir olan ilimizde yaşam kurallarını, kent kurallarına uyumunda da çok yarar sağlayacağına inanıyorum.
Evet. Şimdi kırsal kesimde her evden bir ilk yardımcı, şehir merkezindeki mahallelerin çoğunda da her evde bir ilk yardım kursundan geçen insan yoktur diye tahmin ediyorum ben. Bu işi biraz büyütelim Adem Bey, ne diyorsunuz?
<laughs> Şiddetle katılıyorum ama şimdi şehir merkezinde olan insanlar, bireyler
Evet. Biraz şanslı.
sağlık ocaklarına ve sağlık birimlerine çok yakınlar. 112 gibi ve diğer vasıtaları kullanarak çok rahat gelebiliyorlar. Ama kırsalda 45 kilometre uzaklıktaki bir köyümüzde bir arkadaşın veyahut da bir bacımızın elini bir bıçak kesti veyahut da ayağına kırdığını düşünebiliriz bir tarlada, bağda, bahçede. O anda ilk yapacağı hamle, eylem ne? Dolayısıyla bu konuda bilinçsiz bir toplumumuz var. Bunları bilinçlendirmek ve uzun sürebilecek bir iş kaybını kısa bir zaman biriminin içerisine çekebilmek. Ana hedef bu.
Evet.
Merkezimizde de geçen en son katıldığımız hayat boyu toplantısında bir doktor arkadaşımız ilk yardımla ilgili şöyle bir tespitte bulundu. İlk yardımı öğrenmekten ziyade insanlarımızın herhangi bir ilk yardım ihtiyacı duyduğunda nasıl bir kuruma başvuracağını bilmediklerini, işte küçük bir el sıyrığı için, kesiği için işte 112'yi aradığını ve saatlerce 112'yi beklediğini ama 3 metre veya işte 100 metre ileride bir sağlık kuruluşuna yürüyerek gidebileceği halde buna ulaşmadıklarını, bununla da merkezde ulaşmaktan ziyade bu yaşayış biçimi olarak hem ilk yardımı öğrenirken bir de sağlık kurum ve kuruluşlarına da ne şekilde başvuracaklarını bile başvuracakları bir program uygulansa merkezlerde de yararlı olacağına inanıyorum. Oradaki doktor arkadaşımızın önerisi ilk yardımın tam anlaşılmadığı ve bunun tekrar eğitimler olarak ele alınması gerektiğini belirtti. Biz de inşallah köylerden başlayarak bizim modüler programımızda ilk yardımla ilgili modül programımız da var. Hem bunları sertifikalandırmak hem de bunu merkezlerde inşallah yaygınlaştırmayı düşünüyoruz.
Peki, teşekkür ederiz. Şimdi <clears throat> ilk yardım konusunda eğitim verecek olan Özel Sevgi İlk Yardım Eğitim Merkezi Müdürü Hamit Çalık'la birlikteyiz. Şimdi Hamit Bey, konu hakikaten çok önemli. Hatta ben işte merkeze indirgedim ama önce bir kırsal mahallelere bir konuşalım. Özellikle risk altında olan yaptıkları işlerden dolayı veya işte çalışma esnasında başlarına herhangi bir gelebilecek bir olaydan dolayı kırsal mahallelerde ilk yardım çok önemli. Dolayısıyla bu proje de çok önemli. Sizden neler verilecek, neler yapılacak birkaç cümle alalım. Buyurun.
Tabii ki kırsal kesim bizim için son derece önemli, Balıkesir'de özellikle.
Evet.
Kırsal kesimde yaşayan halkımızın imkanlarının kısıtlılığının bir büyük bir bölümü de sağlık alanındaki hem halkın bilinç düzeyinin Yeteri kadar iyi olmaması hem de hizmetlerin oralarda hastane olmamasından dolayı uzak olması halkımızı biraz daha böyle zor durumlarda mağduriyetine neden oluyor. Yani bir el ya da bilekten bir kopmada ya da ciddi olan herhangi bir olayda halkımız ne yapacağını bilmiyor orada. Ve genç yaşta insanlarımızın orada bir patostan elini kolunu kaptırıp da hayatını kaybettiğini bizler duyuyoruz, biliyoruz, görüyoruz. Şimdi burada bizler oraya gittiğimizde öncelikle ilk yardımın temelinden bahsedeceğiz. O kişilere korumanın, yani kendi hayatlarını, yaralanan kişinin hayatını ve etraftaki o meraklı insanların hayatını nasıl korumaları gerektiğini öğreteceğiz. Sonrasında hemen arkasından 112'ye doğru bilginin nasıl verilmesi gerektiğini, 112'nin hangi durumlarda onlara yardıma gelebileceğini, ilk yardımın ne olduğunu, acil yardımın ne olduğunu, bunların arasındaki farkları orada arkadaşlarımıza, halkımıza öğretmeye çalışacağız. Sonrasında da kurtarma. Biz halk olarak çok tez canlıyız. Hemen hiçbir şeye bakmadan bir trafik kazasında bile şehir merkezlerinde hani ulaşım daha kolay dedi Adem Hocam ama bu ilk yardımda ulaşımın daha kolay olmasıyla olmamasıyla çok uzaktan yakından.
Zamanla yarışılıyor çünkü.
Evet, zamanla yaşıyor.
Evet.
O anda yapacağımız kalp durması, kanama, bunlar çok önemli.
Özellikle kalp durmalarında mesela. Evet.
Trafik kazalarında kalp durmasından çok kanamalar, uzuv kopmaları.
Evet.
Bir turnike bağlamayı bilmiyoruz toplum olarak. Yani biliyoruz ama nasıl doğru bağlayacağımızı bilmiyoruz. Neleri kullanmamız gerektiğini bilmiyoruz. Belki bu 42 köyde her evden bir vatandaşımıza bunları öğreterek doğru koma pozisyonları, komadaki hastayı ne yapacaklarını bir onları öğrenseler o zaman kişilerin hayatta kalımı artacak. Bir tabii ki temel yaşam desteği dediğimiz kalp basısı ve suni solunum gibi uygulamaları öğrenmeleri bu 2 saatlik bir eğitimde çok zor. Ama bunun ötesinde daha basit işte bir yılan sokması, bir arı sokmasından birçok insanımız ölüyor. Alerjisi olan insanlarımız var.
Mantar zehirlenmesinden bir çocuğumuz işte şimdi Türkiye'nin gündemine de girdi Ege Üniversitesi'nde.
Mantar zehirlenmesi. Yani
Orada belki bilmemiz gereken bir şey var.
evet.
Karaciğere etkiliyor ve karaciğer nakli söz konusu şu anda. Evet.
Aynı şekilde dumandan zehirlenmeler. Yani Balıkesir'de, merkezde de biz bunu çok yaşıyorduk.
Doğru.
Doğalgaz geldiğinden beri azaldı.
Zirai aletlerden kırsal kesimde özellikle.
Evet, evet.
Evet.
Ayran içirmememiz, yoğurt yedirmememiz noktasında bir takım şeyleri öğreteceğiz. Yani
Sarımsaklı yoğurt hemen. İstifra ettirme. Evet.
bunların neden olmaması gerektiğini öğreteceğiz.
Evet.
Nasıl ve ne şekilde doğru taşınabileceğini öğreteceğiz insanların. Hani karga tulumbalarımız var ya bizim.
Onlardan hani biraz daha uzakta, daha hastaya zarar vermeden orada olay yerindeki tehlikeden nasıl uzaklaştırabiliriz hastayı?
Evet, boyun ve omurga kırıklarında yanlış kaldırma sonrasında felç kalabilir.
Evet. Evet. Evet, trafik kazalarında aracın içinden ne zaman çıkarmalıyız gibi bu tür şeylerin hepsini orada halkımızla beraber konuşarak, öğreterek, uygulatarak bir miktar bunları vermeye gayret edeceğiz.
Evet Hamit Bey, bunlar evet.
Zannediyorum da çok ilgi görecek bir durum. Oradaki insanların çok merak ettiği şeyler var. Bunu çok iyi biliyorum ben. Orada da bunları vermeye gayret edeceğiz.
Evet. Peki hocamıza geçeceğim ama bir şey soracağım. Bunlar 2 saatlik eğitimler ama
Değil. Beşer saatlik seminer şeklinde iki grup demek istedim.
beşer saatlik. İki grup, anladım, tamam. Peki şimdi ne zaman başlıyor hemen uygulama?
Şimdi öncelikle bizim alan çalışmalarımız var. Alan çalışmalarımız tam anlamıyla daha bitmedi. Devam ediyoruz şu anda. Alan çalışmaları bittikten sonra gerçek sayılar, kursiyerler hepsi tespit edilecek muhtarlarımızın yardımıyla, desteğiyle. Sonra Kasım ayının ikinci haftasından itibaren büyük bir ihtimal eğitimlerimize başlayacağız.
Gideceksiniz onlara orada.
15 Nisan proje bitimi. Proje bitiminde sertifika törenini ve her köyü tanıtan birer plaket yapacağız. Onları köyün girişine veyahut da meydanına veya kahveye böyle büyük bir plaket. Onların asılımını, çakmasını yapacağız. Ki o köyün tarihçesi olacak. O köyün enleri olacak. O köyde en çok ne meşhur? Hangi yemeğe meşhur? Hangi folklorik özelliği meşhur? Hangi o köye özgü bir eser varsa meşhuru onu belirleyeceğiz, tanımlayacağız. Yani dışarıdan gelen, o köy haricinde gelen bir insan bile köye geldiği zaman onu okuduğu zaman köyün tarihçesini bilecek. Ondan sonra bu köyün şusu meşhur, busu meşhur, bunu bilecek. Ayrıca o köylü olup da dışarıda yetişmiş birçok gençler var. Köylerini tanımıyorlar, bilmiyorlar. Tarihçesini bilmiyorlar köylerin. Onlar gelip kendi köylerini tanıyacaklar.
Evet, dolayısıyla Yörükler Federasyonu güzel bir katkıda bulunacak. Ne diyorsunuz?
Evet, yani Yörük Federasyonu Başkan Yardımcısı olarak bu tür şeylerin çok sağlıklı, güzel olacağını düşünüyorum.
Evet, hemen birkaç cümle. Evet, bırakın şehirleri, köyleri, şehirlerde bile birçok kişi bu ilk yardım konusunda, onun için köylerde çok yararlı olacak.
Kesinlikle, kesinlikle. Bizim dahi bir şeyimiz yok yani bilgimiz yok ilk yardım konusunda.
Evet.
Hamit Bey'den bunları alacağız.
Peki, şimdi Sındırgı İlçe Milli Eğitim Şube Müdürümüz Talip Karpınar hocamız da var. Eğitim anlamında da siz katkıda bulunacaksınız. Neler olacak?
Şimdi toplumların kalkınması Genelde tabandan başlar. Tabandan başladığınız faaliyetler başarıya ulaşır. Şimdi okullarda biz çocuklara gereken eğitimleri veriyoruz. Farklı derslerde, farklı zamanlarda bir şekilde veriliyor öğretmenlerimiz tarafından ama halka bu anlamda bilinçlendirme konusunda çalışmalar az yapılıyordu. Bu halk eğitim çalışmalarının maddi boyutu da vardı. Bu proje Marmara Ajans'la birlikte olduğu için bu maddi dernekler oradan katkı sağlandı. Bu anlamda da maddi sıkıntı da aşıldığı için halka yönelik eğitim çalışmalarını biz önemsiyoruz. Sadece sağlık anlamında değil, asıl önemli olan kısımsa milli ve manevi değerlerimiz konusunda o bölgenin hangi anlamda az önce Adem Bey'in dediği gibi neleri değerli, neleri önemli, neleri gelecek nesillere aktarmalıyız. Ve sağlık anlamında da söyledikleri gibi kendi verimini, yani bir sağlık olarak kolun sarıldığı zaman devlete katkısı var. Katkısı vardır. Yani siz o kol kırıldığı zaman ya da kangren olduğu zaman tedavisi daha farklıdır. İlk başta müdahale ettiğiniz zaman masrafı sadece buna böyle bakmamak lazım. Milli gelire de bir katkısı olacak bunun aynı zamanda. O yüzden Sındırgı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak da biz bu projeyi destekliyoruz. Okullar ve veliler olarak da ulaşım kitlesi zaten veliler burada baktığımız zaman. Velilere de nasıl yaygınlaştırabiliriz? Beraberce oturup çalışmalarımızı yapacağız. İnşallah Sındırgı'da da bunu yaygınlaştırmayı düşünüyoruz.
Evet. Peki şimdi böyle bir şeyi bu Yörükler Federasyonu'nun düşünmesi çok güzel bir şey değil mi? Sizden de birkaç cümle alayım, mikrofonu alayım.
Ben de bir katılımcı olarak değerli başkanımızın yaptığı bu eylemi destekliyoruz. Bir eğitimci olarak yalnız şöyle değişik bir açıdan bakarsak Balıkesir mesela dışarıdan gözlediğimizde küçük bir kent veya işte büyük bir köy gibi değerlendiriliyor.
Buyurun.
O yüzden dolayı yani bu açılımla köyleri de mahalle yapma noktasında hem sağlık hem kültürel açıdan belirli bir noktaya getirirsek çok daha güzel olacak.
İşte o algının alayım ben.
Hı hı. Yani şöyle mesela köylerdeki o geleneksel yapının da hem şehirli kentteki insanlara ulaştırılması açısından çok daha güzel olur.
Evet.
Yani değişik mesela geleneklerimiz var. O gelenekleri de yani şehirdeki gelecek nesil bilmiyor. Onların da bir noktada aktarımı yapılırsa çok daha güzel olacağını düşünüyorum.
Olur diyorsunuz. Evet. Peki şimdi o hani Balıkesir'in çok büyük bir köy gibi bir olgusu vardı denir eskiden beri. Hep bu bazı meclislerde dile getirilir ama o artık o algı gerilerde kaldı. Zaten bu tip çalışmalarla da öyle bir şeyin, öyle bir algının yanlış olduğu da ortaya çıkıyor. Şimdi Adem Bey şunu soracağım.
Kesinlikle.
Şimdi bu proje köylülerimize, kırsal mahallelerimize hizmet projesi. Dolayısıyla siz federasyon olarak böyle bir şeye el attığınız için kimsenin de pek aklına gelen de bir şey değil yani bu köylerde şimdiye kadar. Belki işte sağlık müdürlüğü, halk sağlığı uzmanları falan gidiyordur ama birebir her evden bir kişi mutlaka biz alacağız bunu, ilk yardım öğreteceğiz gibi. Onun için güzel bir proje, ondan ben de günlerin getirdiğinde işleyelim istedim. Bu konuda ifade etmek istediğiniz başka bir şey var mı?
Vallahi yörük inadı herhalde. Her eve gireceğiz dedik, giriyoruz.
Evet.
<laughs> Bunu kesebiliriz.
Şimdi sadece Yörük köyleri diye algılanmayacak tabii bu.
Hayır, hayır, kesinlikle.
Bütün 42 mahalle dediniz.
O konuda küçük bir açıklama yapabilirim. Biz bir ırk ayrımı, ırkçılık falan değil bu yörük. Yani bu yörük Anadolu kültürü. Bizim kültürümüz, Türklerin kültürü. Doğruluk, dürüstlük, çalışkanlık, misafirperverlik. İşte bizim kültürümüzün özü olan bu değerler maalesef günümüzde yok olmaya yüz tuttu. Bunları aktarmaya, çocuklarımıza bunları göstermeye çalışıyoruz. Kalmadı artık. Yani birçok kültür bitti. Yani şu anda birçok dernekler var dikkat ederseniz. İşte şu şu köyü güzelleştirme, yaygınlaştırma derneği. Şimdi yaşatma derneği. Yaşanmıyor ama bu.
Evet.
Demek ki yaşanmıyor.
Evet.
Veya size bir soru sorarlar bazen. İşte sizin köyden düğün nasıl yapıldı derler. Siz başlarsınız. Eskiden şöyle yapılıyordu. Neden eskiden? Neden yeniden yok?
Modernize edildi düğünlerde onun için. Evet.
Ne oldu? Ne oldu bize? Bir şeyler olmuş bize.
Evet. Bu konuda Mustafa Bey de zannediyorum bir şeyler söyleyecek.
Yani.
Çünkü Halk Eğitim Müdürü olarak. Evet.
Şimdi tabii bu ilk bakışta bir sağlık projesi ağırlıklı bir proje gibi gözükse de burada insan hakları ve demokrasi eğitimi altında dersler verilecek tüm köyümüzde. Ayrıca ilk yardım bilgisi de tüm köy halkına, tüm halka verilecek. Ama biz en azından bunu iyi yapanları en azından bir evden bir halk eğitim ilk yardımcı yetiştirme adına bunları inşallah sertifikalandıracağız. Diğer bir konu da biz köylere gittiğimizde özellikle kaybolan başta halk oyunlarından tutun kültürümüzü, geleneksel el sanatlarımızı, o yörede değerli olan, eskiden kullanılan fakat bugün çok kullanılmayan el sanat ürünleriyle ilgili inşallah muhtarlarımız ve halkımızla da bir alan çalışması yaparak burada bunları alıp buralarda diğer eğitim faaliyetleri de planlamayı düşünüyoruz. Bu bağlamda bizim için de bir şans olduğuna inanıyoruz. Balıkesir büyük bir şehir. Buradan benim isteğim başkanımdan federasyon olarak tabii Balıkesir'de 892 köy vardı. Şimdi büyük şehir olduktan sonra yaklaşık da 1 milyon 160 bin nüfusu var. Burada biz bu Karesi ilçesinde bu proje şu an uygulanacak. İnşallah temennimiz tüm Balıkesir'de, tüm şehirde bu projenin uygulanması ve böylelikle biz daha önce Balıkesir merkez ilçede tüm köylerimizin değerleriyle ilgili bir araştırma yapmıştık. Valiliğimize sunduk. İşte bir köyde el sanatından yiyecek, gıdasına kadar neler var, bunların nasıl üretiliyor, bunlarla ilgili satım yapılabilir mi ilgili yine bir taslak hazırlamıştık. İnşallah en azından biz Kares'te şimdi 40 köye giderek hem bu eğitimleri vereceğiz hem de o köyde unutulmaya yüz tutmuş sanatlardan o köyün değerlerini tekrar öne çıkarma gibi bir şansı yakalayacağız. Bu nedenle bu projeyi çok önemsiyoruz.
Evet. Peki, çok teşekkür ederim. Şimdi son şu ilk yardımla ilgili sizi bulmuşken birkaç cümle daha alalım ve programı başkanla yine kapatalım. Şimdi merkezde de ben bu konuda biraz bir takım çalışmalar yapılması taraftarıyım hakikaten de. Çünkü insanlar o müdahale anında, ilk yardım müdahalesi anında ne yapacaklarını hakikaten bilmiyor insanlar. Yani ne kadar çok kişi bu işi öğrenirse o kadar faydası var.
Kesinlikle doğru. Bunda biz destek vermeye hazırız size.
Evet.
Sevgi İlk Yardım Eğitim Merkezi ve Sevgi Hastanesi olarak. Sizden şöyle bir şey talep edersek, siz de kabul ederseniz veya düşünürsek beraber bu konuda.
Evet.
Kamu spotlarımız var bizim.
Evet.
Halkımızın bilinçlendirme spotları. Onlar için küçük yarım dakikalık, bir dakikalık sizlerle hazırlayalım. Sizler yayın akışınızda ilk yardımla ilgili Karesi TV'yi izleyen herkes bir şeyleri görsün, merak etsin, sizi arasın, bizi arasın, 112'yi arasın, öğrenmek istesin, bizlere ulaşsın, biz öğretelim.
Şeyle, tabii tabii. Evet.
Yani şehirde de
Şimdi Hamit Bey, bunlar internette de bunlar bilgi olarak var. Fakat insan tatbiki olarak mesela şu işte kalp masajında nereye elini koyacağını, nasıl koyacağını, nasıl aralıklarla yapacağını falan bütün bunları kendi bizzat bir kere yapacak, görecek.
kalp
Öyle.
Tabii, tabii, tabii.
Yoksa internette bunlar var. Hepsi bu bilgiler var.
Ama
Ama kendi yapacak ki bir kere aklında kalacak yani. Evet.
evet, kesinlikle burada biz Sevgi Hastanesi olarak halk eğitim ile çok yoğun çalışmalarımız oldu yaklaşık 3 yıldır. Zannediyorum ki bu projenin devamlılığında bile hemen şehir içine yönelik Karesi'ye veya Altıeylül'e, artık Balıkesir'imize faydalı olabilecek eğitimler projelendirilip, planlayıp yapabiliriz.
Devamı gelecek diyorsun.
Hatta Ramazan Bey, 112 mesela insanlar sıkıştığı zaman
Peki. Evet.
112'yi arayacaklar. İnanın mesela benim babam kalp krizi geçirdi. Ağır durumdaydı. İnanın telefonla arayacağım. İnanın 118 aramışım.
Evet, biliyorum işte hep panikleme oluyor.
O yüzden dolayı.
Peki size de çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra daha bu konuda daha fazla olur yapılan çalışmalar. Adem Bey, size, arkadaşlarınıza, bu destek veren herkese biz de kamu adına teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki çalışmalarınızda da başarılar diliyoruz. Son bir cümle kapatayım. Buyurun.
Tek isteğim bunun yaygınlaşması. Tüm ilçelerde, tüm köylerde buna benzer projelerin çoğalması ve kırsalımızda unutulmayan yerlere unutulmadıklarını hatırlatmak istedim.
Evet. Biz de sevgili seyirciler bugün günlerin getirdiği programıyla o unutulmayan yerlere unutulmaması için yapılan bu projeye katkı amacıyla bugün programımızı bu şekilde gerçekleştirdik. Böylelikle programımızın da sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.